Hocam müsaade ederseniz ben bıraktığınız yerden e, derse özür dileyerek belki meramımı anlatmakta bilirim.
Estağfurullah, buyurun. Estağfurullah.
Ben şey yapmıştım. Duyduğunuz konuyla alakalı hani din itaattir e, yaklaşımı ile ilgili olarak bu yaşanılan sürecin e, hitama erdirilmesi ve sonrasındaki hakların talep edilmesi veya işte affedilmesi konusunda yani inandığımız değerler çerçevesinde daha muhlis, daha e, hukuk konusunda geri duran bir tarzı sahada görüyoruz. Yani hukuk ve insan hakları çerçevesindeki özlük haklar başta olmak üzere yaşanan sıkıntıların fatura edilmesi, rövanş edilmesi anlamında değil, hakkın yani yerine gelmesi anlamında sahada hukuk sürecinde geri kalındığı kanaati var nacizane bende. Buraya yönelik olarak biraz böyle yani teşvik edici, biraz daha motive edici, bu konunun biraz daha hızlandırılması anlamındaki böyle bizi motive edici yaklaşımlardan örnekler de verebilir misiniz? Çünkü müşrik belki tabiriyle Efendimiz döneminde yaşananlar çok netti ama bugün münafık yaklaşımıyla alakalı aynı ortak değerleri paylaştığımız insanlar hani bunlar üzerinden yürüyorlar. Hani bizim inandığımız değerlerle alakalı çok affedici, çok kucaklayıcı, çok fedakarane yaklaşımları aşırı derecede suistimal ettiği kanaatindeyim, ettikleri kanaatindeyim. Dolayısıyla bu konu biraz muğlak gibi kalıyor acizane. Saha uygulamalarında bazı can dostlarımızın ciğerleri hala soğumuş değil. Ve zaman ilerledikçe sanki bu noktada böyle hukuki süreçler önümüzdeki günlerde daha da önümüze çıkacak. İnşallah hani tünelin ucundaki aydınlık sonrasında tekrar altını çizerek ifade etmek isteyeyim. Asla rövanş alarak değil. Hakkın, <clears throat> hakkın ikamesi anlamında biraz hukuk süreciyle bağlantılı. Belki dünyevi gelebilir ama bu süreçleri motive edici örnekler vermeniz mümkün mü hocam?
Şimdi Kur'an'ın bu şekilde mütalasını ben kaçıncı defa yapıyorum bilmiyorum. Yani bu mevzuda Kur'an-ı Kerim'deki genel hükümlerin objektif değerlendirmeleri içinden iktibasla bazı hususları sizlerle Kur'an'a dayalı yani paylaşabilirim. Bunlardan birincisi Efendimiz Aleyhisselam da Mekke-i Mükerreme döneminde çok çile çekti. Malları gasp edildi. Hatta hicretten sonra ta Mekke fethine kadar sahabe-i kiramın Mekke'de bıraktıkları bütün mallar gasp edildi. Hatta geçen haftalarda geçmişti Ebu Süfyan'ın Bedir zaferine çıkmadan önce işte Gazze'den gelen kervanı bu Mekke'de sahabe-i kiramın bıraktığı mallar idi yani. O mallarını kendi malları gibi götürdüler Gazze'de sattılar. Onlar ticaret yaptılar, Mekke'ye dönüyorlardı. Onun için önlerini alalım, onlar bizim mallarımız diyen sahabe-i kiram vardı.
Ama bu mevzuda Cenab-ı Hakk'ın burada Efendimiz'i yönlendirmesi, o ganimet veya kendi ganimet demeyelim, kendi mallarını da olsa onları almaya yönlendirmedi de daha büyük, daha farklı bir şekilde onların önünü alma, kesmeye doğru ki Bedir Savaşı budur. Bunun esprisini iyi kavramak lazım. Sadece kendi mallarımızı kurtaralım, kendi haklarımızı bari alalım, şahsi haklarımızı alalım diye bir hareket belki bizi çok isabetli bir hedefe götürmeyebilir mantığını bu sure içinde, anlatımlar içerisinde görüyoruz. Bu çok önemliydi, kısaca arz ettim. İkinci olarak Efendimizin, tekrar edeyim, kuvvet dengesi olmadığı için bu kadar ezilmelere rağmen ne hukuk aramasına gitti Efendimiz ne de zorla, yani hakkı olduğu halde. Çünkü müminin malı namusudur, canı namusudur. Bir insan malı için, canı için, namusu için savaşsa savaşmalı. Hatta ölürse şehit olur. Bu genel prensibe rağmen Efendimiz Aleyhisselam ta Mekke fethine kadar, özellikle Bedir zaferine kadar da böyle fiili bir hamle yapmadı. Biz de hangi dönemdeyiz? Tekrar bir Mekke fethi dönemine gidebilecek miyiz? İleride bu sure içinde de onun bazı işaretlerinin geleceğini söyleyebilirim. Şimdi az önceki geçen ayetlerin ruhundan iktibasla söyleyecek olursam, şimdi biz bizim şahsımıza hücum etmekten bu insanlar, bizim şahsımız bir İslam davasını temsil ettiği için bize hücum ediyorlar. Tıpkı sahabe-i kiramın malını almaları şahıslarına düşman olduklarından değil. Kendi şirkleri, menfaatlerini halel getireceği için bu Müslümanlar, kendi menfaatlerinin şeyleri bozulmasın, dönen çarkları bozulmasın diye o sahabe-i kirama hücum ettiler. Öyleyse bunların da bizim malımıza vesaireye, arkadaşların, abilerin fabrikalarına çökmeleri vesaire, hatta devletin mallarını çökmeleri bile bunlar aslında bizim mukaddes davamız adınadır yani. Önemli olan o davayı çürütmeye çalışmaları onların. Ve neticede Allah davasına hücum ediyorlar, şahsımıza değil yani. Bizler Allah davasına hücum etmeleri karşılığında Allah affeder, eder. Hasbunallah ve nimel vekil, nimel mevla ve nimel nasir deriz. Zaten az önceki o on bir ayetin grubunun da sonu bu ayetle bitti. Allah'a havale ederiz ama şahsi hukukumuzla alakalı gayretlerimiz, haklarımızı talep etmeli miyiz? Elbette isteyen bunların da peşine düşebilir ve bu şer'an, dinen de onun için bir vecibedir. Çünkü malın korunması, ırzın, namusun korunması, canın korunması Allah'ın emridir.
Bu ganimet bahsine girseydim bu ganimet doğru anlaşılsın, doğru yörüngesine otursun diye onunla alakalı tespit ettiğim ayet ve hadisler vardı. Mal, can ve namus müdafası ile alakalı. Gelecek haftaya kaldı inşallah. Onun için e, bunların hukuk noktasıyla da haklarımız noktasıyla da talep edilmesi lazım. Ama şu anda niye yapmıyoruz? Aslında hukuk olmadığı için yapamıyoruz. Türkiye'de hukuk yok. Kuvvet noktasında biz kuvvetimizi kaybetmişiz. Adamlar devletin gücünü kullanıyor. Devletin gücünü hukuksuzlukta kullanıyor. Devletin gücünü zulümde kullanıyor. Devletin gücünü mazlumu, masumu ezmede kullanıyor. Ve bizim müracaat edeceğimiz mahkemeler de hukuksuz olduğu için, hakimler de onların safında olduğu için hakkımızı müdafaa etsek neticede, yani şartların basireti içinde hareket ediyoruz. Yoksa haklarımızdan vazgeçtiğimizden dolayı değil, haklarımızı isteyebiliriz. Ben de Türkiye'nin kapıları açılsa o kadar çok mahkemeye vereceğim insan var ki. Mesela Yusuf Pekmezci rahmetli her hafta benim evime geliyormuş. Yusuf Pekmezci abi bir defa babamın cenazesinde cenazeye geldi yani. Sık sık görüşmeme rağmen ama bizim evimize gelmedi. Zekeriya Beyaz da ayda bir defa katılıyormuş. Darbe senaryolarını planlıyormuşuz biz. Küllün yalan. Zerre kadar yani doğruyla alakası yok. E bunlar elbette bir mahkemeye verilecek yani. Benim çocuklarıma aldığım ikinci el bir mobilyet vardı. Onu bile haz etmişler yani. Çöpe atsan kimse almaz. Alana masraf çıkartır. E şimdi ama ben bunları yani Üstad da bunu söylemiş. Üstad da kendi döneminde müdafalar yapmış bize örnek olsun diye ama fakat çok da üstünde durmamış. Demişler ki niye böyle hakkını iddia etmiyorsun? Demiş ki eskiden demiş bir çocuk varmış. Kanı padişahın dertlerine derman imiş. Padişah istemiş çocuğun kanını. E babası da tabii demiş padişahım yani sana feda olsun benim çocuk. Mahkemeye gitmiş çocuk, mahkemede tabii demiş canım yani padişahımıza feda olsun. Öyle kanını alabilir. Öldürülecek çünkü çocuk. Çocuk mahkemedeki hakim de öyle karar verince bir kahkaha atmış, bir kahkaha atmış. İntikamını kahkaha atmakta bulmuş. Demişler oğlum niye gülüyorsun? Demiş bir insanın başına sıkıntı geldiği zaman babasına gider. Babam demiş işte insafsız. Kanımı veriyor haksız yere.
E insan demiş mahkemeye gider. Hakim de insafsız çıktı. E padişaha gitsen e zaten o da istiyor. E bu manzara karşısında bana kahkaha atmak düşer demiş yani. Şimdi Türkiye'nin durumu tam bu aslında. Bize düşen şimdilik kahkaha atmak ama temel prensiplerimizi bilerek bu az önceki geçen ayetlerin işaretinde nasıl Mekke'de çile çekerken Bedir'in intikamının alınacağı işaretleri var. Ebu Cehil'in Bedir'e çıkarken yaptığı o kadar kendine göre fedakarlık, mal fedakarlığı. Ebu Leheb'in orduyu teçhiz etme fedakarlığı. Ebu Süfyan iki bin tane insanı götürdü. Yığın yığın para harcadı Uhud'a giderken. Keza Hendek'e gelirken dokuz tane farklı kabileden sadece bir tanesi Kureyş'ti, Mekkeli müşriklerdi. Sekiz kabileyi daha parasıyla satın alarak oraya getirdi. Nasıl onların bir faydası olmadı ve Müslümanlar bunları aldılar. İşte bütün bunların anlatılmasıyla da yakın gelecekte nelerin olacağının haksızlık karşısında bunların işaretini veriyor. Hatta sarahatla anlatıldığını bile, bile söyleyebilirim bunların. Onun için bizler istikametimizi bozmadığımız sürece, genel ölçülerimize göre hareket ettiğimiz sürece, intikamla değil adaletle hareket ettiğimiz sürece, tövbe istiğfara bu ayetten anladığımız mana ile devam ettiğimiz sürece, gücümüz yetmediği zamanlarda hasbünallah ve ni'mel vekil dediğimiz zamanlarda herhalde şartların değişeceğini görüyorum. Şimdilik söyleyebileceğim genel şeyler bunlardır. Aynı şeyi üstadın dönemi ile de alakalı söyleyebilirim. Yani üstadı Barla'ya sürmüşler. Artık bir, o bir hapistir, bir sürgündür aynı zamanda. Manen öldürmektir. O otuzuncu ayette geçen hapse mi atalım, sürgüne mi gönderelim, öldürelim mi'nin üçü üstadda gerçekleşmiştir. Ankara tarafından. Hem sürgün hem hapis, yani kapa, açık hava hapishanesidir Barla ve hem de aynı zamanda manen öldürmektir. Orada unutulsun gitsin. yirmi bir defada zehirlemişler üstadı. Ankara'da ise büyük inkılaplar olmuş. Bütün inkılaplar Üstad Barla'dayken yapılmıştır. Ama onların o kadar büyük inkılaplarına rağmen Üstad üç kişiyle beş kişiyle meşgul olmuş ama fakat onların dediği gibi olmamış. Hiçbir mesele onların dediği gibi olmamış yani. Şartlar yüz seksen derece değişmiş. Üstad sesini bütün dünyaya müsbet manada duyurmuş. Gerçekten bir neslin iman noktasında ihyasına sebebiyet vermiştir.
Maddecilik, ateizm yani Allah'ın zatının da inkarı bertaraf olmuştur. Onlar da yıkılmış gitmişlerdir. Bundan sonraki dönemde bunlar çok daha muhteşem olacağına inanıyorum. Yani bu adamların sıfırlanacağını, biteceklerini bu kadar çaldılar, bu kadar zulmettiler. Aynen kendilerine yüz seksen derece dönmekle beraber daha muzaafları olacağını düşünüyorum. Çünkü beşer tarihinin hiçbir döneminde bu kadar özellikle kadınlara ve onların çocuklarına zulüm olmamıştır. Mesela son zamanlarda yapılan hayırlarda muavenetten dolayı bu kadar insanın hapse atıldığı ne Hitler dönemi, ne Firavunlar dönemi, ne Şeddat. Şeddat Hud Aleyhisselam'ın karşısındaki Firavundur. Ne de Nemrutlar döneminde bile asla ve kat'a olmamıştır. O Cumhuriyetin kötülenen döneminde bile böyle bir şey olmamıştır. Onun için bu adamlar o kadar zulmetti, o kadar zulmetti ki ama Mekkeli zalimlerin ayetlerin işaretlerinde ileride ne, başlarına neler geleceği anlatıldığı gibi bu ayetleri de ileride başlarına neler gelecekleri şeklinde. Ama o dönemde hukukta da devlet kuvvetinde adil hakimler olunca kahkaha atmaktan vazgeçeriz. Çocuğun kahkaha atması gibi atmasından vazgeçer, işi ciddiye alırız. Şu anda biz kahkaha atma dönemindeyiz. Yani ulan padişahın kendisi zaten kanımızı istiyor. Hakim de karar vermiş, baba da razı. E, gücümüz yok yani bu dönemde biz ancak böyle kahkaha atarız. Ama iş ciddiye bindiği zaman padişah da, hakim de ve baba da hesaba çekilecektir. Bundan hiç kimsenin de şüphesi olmamalıdır diye düşünüyorum. Sorunuza cevap oldu mu? Sadra şifa veren bir şey diyebildim mi bilemiyorum. Bu Kur'an'ın ruhundan çıkan, süzülen manalardır.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Ben de, ben de teşekkür ederim. Gelecek çok güzel olacak. Bak göreceğiz hep beraber. Evet.
Zaten onun emarelerini de bazı noktalarda verilen kararlarda görüyoruz. Dün, evvelsi gün itibariyle de yüz yetmiş tane kamu görevlisinin bütün özlük hakları da başta olmak üzere kamuya iadeleri kararlar çıkıyor.
Tabii. E bu tabii normal bir hukuk. Yani bizi koruyan değil. Normal bir hukuk döndüğü zaman bu AİHM'in de verdiği kararlar var.
Aynen.
dört yüz elli tane hakim savcı. Hakimler, savcılar ve polis de zaten eski yerine döndü mü herkes adaletli olmaya mecbur kalacaktır. Ve başımıza çökemeyecekler. Çünkü hangi polis, hangi hakime denk gelecekleri de belli olmaz. Açıkta korkarlar yani. Bu da bugün okuduğumuz yerlerde o kadar derin manalar vardı ki Mekkeli müşriklere verilen ince remizler. E tabi canım bu o zaman Mekke müşriklerine söylendi. Tamam bunların manası bitti mi diyeceğiz. Yani ayetlerin manaları kıyamete kadar baki değil mi?